Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Kuşların yemi burada.
Aşk kadına yakışır birisi.
Şimdi açıyorum kümesi. Anahtar.
Hadi çıkar bakayım kuşları.
Gel.
Nasıl oraya konuşuyor?
Ee, gelmiyorlar. İki tane geldi sadece. Gel.
Ya bir kuşları çıkaramadın ha.
Ya çıkarsan bilmiyorum ben.
Tuncay böyle el şu şekilde hepsi çıkar. Yukarı.
Kaç tane video çekti daha kuşları öğrenemedim.
Gibi. Gel. Git. Ya git. Git.
Senden korkmuyorlar Tuncay.
Git. Git. Yok ben yapmam. Sen çık.
Dışarı, dışarı.
Onlar uçamıyor.
Yok uçuyor oğlum.
Bazıları uçuyor. Arkadaşlar bugün sizlerle kuşları çekiyoruz. Yine çekiyoruz. Korktum.
Onlar mı korktu, sen mi korktun?
Bu neydi be?
Hadi kuşları tanıt bakayım.
Kuşlar benden korktu.
Dünden bugüne değişen kuşlar oldu mu?
Aa o kuşlar. Ha burada.
Evet. Bir sürü isim söylediler ona, değil mi?
Bu yeni gel. Yeni.
Açtı mı kanatlarını Serhat?
Gel buraya.
O Diyarbakır'a gidecek Celal.
Niye?
Hatay'a.
Hatay'a, Hatay'a.
Hatay'a mı sattın? Kaça sattın?
Ee, hediye ver. Satmadık hediye.
Oğlum siz ticaret yapmıyorsunuz mu?
Niye sattınız? Burada kaldı. Kaçıyor. Gel. Gel buraya. Arkadan aldım. Oo! Kaldım burada.
Öyle deli dana gibi dolanıyorsun. Üzerine gitsene.
Çekilin kuşlar, çekilin. <laughs> Uçmaya. Oh korktum.
Onu da götürüyor.
Dur, sopa yok mu?
He.
Sopa yok.
Sopa üstte.
Sopa. Sopa.
Ne, ne diyor?
Tamam, parayı ver vereyim de
Bedava istiyor.
Oh. Bunlar hiçbiri uçmuyor. Aa, bunlar uçmuyor. Ay oyun yapmayayım. O düşer. Uçmuyor. Uç uç. Uçmuyor hiçbiri.
Oğlum sen uçmayan kuş, kuşların peşine gidiyorsun.
Uç.
Her şey yapamazsın. Baska baska yapıyoruz. Buradaki bağ basıyor.
Şimdi bak.
O kümeste kuş yok mu?
Şuraya.
Onları da çıkarayım.
Yok.
Bunlar uçmuyor.
Bak Murat Gül'ün geçen mezattan kuşlardan koymuşlar. Bunlar yok. Çocuğa gösterdim dedim ki lan bundan varmış. Mezarcaklarmış. Zaten beyaz.
Ee,
Islık çal kaç uçsunlar Tuncay.
Çocuk
ne?
Islık çal ıslık.
Çocuk da işte duymuş ya.
Dur buradan alamam.
Sen yap ben ıslık çalayım hadi. Sen kuşlara doğru
Yok bunlar.
Abi benimki aldı.
git ben ıslık çalayım uçarlar hadi.
Ka kaç para otuz beş lira.
Ya orası kilitli hadi.
Evet, söyle.
İyi ki diye almamış diyor. Onlardan bir pazarda koymuş.
Sen o tarafa doğru git kuşlara ben ıslık çal.
Burada uçuyorlar.
O şey işte. Neydi?
Bak.
Şey bunlardan ufak ufak
E, şunu açar mısın abi? Açılmıyor.
Açabilecek misin? Gel.
Açamıyor. Öbür kuşlar kuşlar.
Bu kümesin anahtarı bu şekilde tutuyorsun, tamam böyle.
Açalım.
Yani belki açarsın.
Hadi gel.
Abi bu.
Bunlar yavru, gel baba.
Ha, kuşlar hepsi içeri kaç.
Gel. Gel şu kümeste yakalarım. Ben kümes benim evim değil. Çıkayım. Girin girin.
Seni de seni de kapatacağız Tuncay kuşlarla.
Yok ben kuş değilim.
Sen baykuşsun. Hadi bak içeride bir sürü kuş var, yakala birini.
Be bu ne? Bunu kes. İp.
Tuncay. Hadi yakala birini.
Kümes. O girdi mi o büyük?
Evet.
Girmedi.
Kümesin altındadır şeyin, kasaların.
Yok. Baba çıktı bu. Nerede? O uzun boylu. Ha? İçeride yok.
Ya aşkım içeride kasaların altındadır.
Aha burada.
Yakala hadi.
Yakalayayım. Örümcek mi? Yumurta. Yumurta.
Baskıcılar şampiyonlar.